Ahmet Mesut Yılmaz ya da amcalarının soyadıyla Akçal, aslen Rize Çayeli, Çataldere, Cimil köyünden. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İstanbul'da doğdu, İstanbul Erkek Lisesi'ni bitirdi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Maliye ve İktisat, bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş dört yılları arasında Almanya'nın Köln Üniversitesi İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde yüksek lisans çalışması yaptı ve bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş beş seksen üç yılları arasında kimya, tekstil ve ulaştırma sektörlerinde çeşitli özel şirketlerde yönetici olarak görev aldı. bin dokuz yüz seksen üç yılının Mayıs ayında kurulan Anavatan Partisi'nde kurucu üye ve genel başkan yardımcısı oldu. Aynı yıl Kasım ayında yapılan genel seçimde Rize milletvekili seçildi. bin dokuz yüz seksen altı ve bin dokuz yüz doksan yılları arasında Turgut Özal tarafından kurulan hükümetlerde Dışişleri Bakanı ve Kültür ve Turizm Bakanı olarak görev yaptı. ANAP Genel Başkanı Yıldırım Akbulut'un istifasının ardından bin dokuz yüz doksan bir yılında yapılan kongrede yeni genel başkan seçilerek başbakan oldu. bin dokuz yüz doksan beş Türkiye genel seçimlerinin ardından kurulan koalisyon hükümetinde tekrar başbakan olarak görevlendirildi. bin dokuz yüz doksan yedi doksan dokuz yılları arasında da başbakan olarak görev yaptı. Türk siyasi tarihinin karanlık sayfalarında yerini alan ve postmodern darbe olarak nitelendirilen yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedideki askeri müdahaledeki tepki çeken tutumu hafızalardan silinmedi. on beş Temmuz FETÖ'cü darbe kalkışmasında ise Amerika'daki panellerde yaptığı konuşma ve birçok basın yayın organına verdiği demeçte darbeye karşı net bir tavır sergiledi.
Erdogan war die zentrale Figur äh, bei der Niederschlagung dieses Putsches und zurzeit genießt er eine höhere Popularität oder ein äh, oder mehr Ansehen äh, unter den Türken. Und dazu gehören auch äh, die Leute, die ihn bisher äh, äußerst äh, kritisch äh, angesehen haben.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yirmi üç bankanın battığı ekonomik krizde koalisyon hükümetinin ortaklarından biriydi. Aktif siyasi hayatı boyunca bazı isimlerle olan ilişkisi çok sorgulandı. Bunun yanı sıra kumara olan düşkünlüğü başına hep iş açtı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Budapeşte'de bir kumarhanede uğradığı yumruklu saldırı sonrası burnunun kırıldığı fotoğraf hafızalardan hiç silinmedi.
iki bin iki bin iki yılları arasında D S P, M H P, ANAP koalisyonunda Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı olarak yer aldı. Partisi iki bin iki Türkiye Genel Seçimlerinde meclise giremeyince istifa etti. iki bin yedi Türkiye Genel Seçimlerinde Rize'den bağımsız milletvekili olarak meclise girdi. on beş Ocak iki bin dokuz iki bin on bir yılları arasında ANAP ve Doğru Yol Partisi'nin birleşmesi sonucu kurulan Demokrat Parti'de siyasi yaşamına devam etti.
Bugünden itibaren Türk siyasetinde yeni bir dönem başlamaktadır. Bir anlamda siyaset bu seçim sonuçlarına göre Türkiye'de yeniden yapılanacaktır. Hem Anavatan Partisi Genel Başkanlığından hem de aktif politikadan ayrılmayı kararlaştırdım.
iki bin dört yılında Yüce Divan'da yargılandı. Cumhuriyet tarihinde Yüce Divan'da yargılanan ilk başbakan oldu. Mesut Yılmaz ve eşi Berna Yılmaz otuz dokuz yaşındaki oğlu Yavuz Yılmaz'ı kaybetmişti. Yavuz Yılmaz, Beykoz konaklarındaki evlerinde anne ve babasının odasında kendini başından vurarak intihar etmesi ailede uzun süre unutamayacağı bir iz bıraktı. Beyninde tümör saptandıktan sonra ameliyata alınan ve ameliyattan sonra tedavisi uzun süre devam eden Türkiye'nin eski başbakanlarından yetmiş üç yaşındaki Mesut Yılmaz, otuz Ekim iki bin yirmi Cuma sabahı hayatını kaybetti.